Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle birlikte Erskraft'ta Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Yani bu, bu seride bayağı gelişip oyun oynamaya bayağı gelişip kafamıza göre şeyler yapacağız. Ben hemen şuradan odun toplayalım.
Normal, e, normal hayat yapacağız.
Evet. Gel sen de.
O buradaki odunlar da iyiymiş. Bu benim de bu ağaç.
Yani arkadaşlar Erskraft olduğu için bayağı eski.
Ağaç yıkıyorum ben.
Arkadaşlar o seride ne yapmamızı istediğinizi falan yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin kafanıza göre yapacağız. Bu hatta birbirine girmiş galiba. Nasıl ağaç ya?
Ben bir tane balta yaptım.
Tamam versene.
Neredesin sen yanına?
Neredesin sen? Heh. Tamam at.
Ay.
Hı, teşekkürler.
Şimdiden koyarsın daha evet.
Tamam teşekkürler.
Şeyde madeni dinleyeyim.
Tamam. Yani seride elmas bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle çekmemi istediğiniz oyunları ve Erscraft'ta yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yorumlarına bakacağım ve kalp bırakacağım.
Evet arkadaşlar.
Biraz iyi yer, birazcık iyi yerde doğduk ha. Bayağı da odun var.
Yani kötü. Hmm.
Bu odunlar bize ev yapmaya yeter.
Evet, tabii.
Ama evi yapmamıza pek gerek yok. Aslında ilk önce ev yapmamıza gerek yok. Şöyle küçük bir yer yapacağız. Maden girişi açacağız. Oradan birazcık maden ihtiyacımızı karşılarız. Sonra da ev, eve dönüştürürüz.
Hmm.
Arkadaşlar biz buradan bayağı bir odun toplayalım. Geliyoruz. Başlattım.
Hayır.
Arkadaşlar biz bayağı bir odun falan kastık ama akşam oldu. Birkaç kere de öldük tabii ki de. Sabah olmasını bekliyoruz. Allah!
Dondu benim gibi şeye basmıyor.
Az bekle. Düzelir. Allah, ben ölsem. Sabah oluyor. Allah donuyor donuyor.
Allah iskelet.
Sen benim mesaimi aldın galiba.
Tamam. Şu sab- bir sabah olsun bölüşürüz. Onu mu dert ediyorsun daha?
Oo! Zombi öldürdüm. Büyüyü değil. E, büyü zırh çıktı.
Oo.
Ama değil.
Tamam kaskı bana ver o zaman.
Niye?
Tamam tamam. Hiç değilse birazcık ikimiz de biraz korunmuş oluruz ya.
Bilmiyorum ben burada.
Gel lan. Sen kime artistlik taslıyorsun? Kaç bu arada.
İki kalbim kaydı. Diyelim kalp. Et versene.
Gel biz sana ne vereyim?
Et.
Aa, altmış iki taneydi, hepsini at. <gasps> Bebek creeper. Eyvah.
Creeper mı?
Aman bebe. Ay bebek zombi. Öl lan.
Şu bebek zombiye gıcık koyuyorum.
Ben de.
Gıcık.
Gidin ya. Ona hayır hayır hayır.
Benim mesaim nerede, sen neredesin?
Ya ben ne bileyim. Of. Allah yarım kalbim var.
Hep de zaten benim mesaim kayboluyor. Zombi sana gidiyor, ben dibindeyim.
Eyvah. Çok kötü bir başlangıç oldu galiba arkadaşlar.
Başlamasak daha iyiydi.
Vallahi. Tamam ben şuraya ev yapmaya başlıyorum.
Ya hep benim mesaim kayboluyor ya.
Tamam ben şuradaki evi yapayım, bölüşürüz tamam mı? Tamam, etrafımda da kimse yok. Ben şuraya küçük bir ev ev benz ev benzeri bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar hiç iyi bir baş hiç iyi başlayamadık. Ben şuradan bayağı bir
Ben yine öldüm ya. Reklam geliyor ikide bir.
Tamam ben burada bayağı Tamam ben buraya bayağı ben buraya hemen bir ev yapmaya başlıyorum. Direkt kötü bir kötü bir ev yapacağım. Sadece başımızı sokabileceğimiz bir ev olsun yeter.
Ha ben kime ödüyor ya ikide bir?
Ya ne vuruyor?
Ya yolundan gel. Tam şunu koyacaktım. Geçer geçer sen önüme geçtin.
Ya bu beşinci ölüşüm ha. Hatta on bir olmuştur. Bak yine öleceğim.
Tamam sen niye gidip onlara sataşıyorsun?
Ya benim satışıyorum üstüme geliyor ya.
Onların yanına gidersen tabii üstlerine gelir. Üstüne gelir.
Anne benim yanıma geliyor.
Evet, bu ev birazcık fazla küçük oldu herhalde. Gene ki kurtulduk şu zombilerden. Arkadaşlar çok kötü bir başlangıç oldu bu.
Keşke bu e, başlamasaydık.
Özellikle çok kötü bir yerde doğduk ya.
Başlamasak daha iyiydi ya.
Arkadaşlar zaten şuradaki orman ormanda odun toplarken ikide bir köylü zombi geliyordu. Tam gel eve. Biraz küçük oldu ama. Crafting table'ı falan aldın mı oradaki?
Hı hı.
Neyse sonra alırız ya.
Ha, ne güzel eşyayım vardı. Orayı niye kapatıyorsun? İki katlı olsun.
<laughs> Neyse şuradan bir tane maden kazalım. Ben bir tane crafting table yapıyorum. Nereye bırakayım?
İşte dinleyiyor. Bana da kasma yap bari.
Lan niye koyacağım yere gidiyorsun ya? Tam şu yukarı koydum. Birazcık çubuk yapayım. Sen ne yapayım demiştin?
Kasma. Kasmam gitti de. Tam ben buradan böyle basıyorum ya.
Ben şuraya kazma attım. Tam karşında. Heh.
Aa.
Dur ben de ben de geliyorum. Dur ben az önce tahtadan bir tane kürek yaptım herhalde. Ama şimdi yok.
Niye?
Kömür bulsak iyi olur ya, burası çok karanlık.
Hmm.
Ben şu yana, yana doğru açıyorum.
Tamam.
Merdiven şeklinde açmayı unutma.
Katmayı açıyorum. Kömür vurdum.
Vallahi de.
Hayır.
Eyvah. Tamam neyse ben çıkıyorum.
Tahta var mıydı sende?
Bende bayağı tahta var. Arkadaşlar bu <laughs> tamam sabah oluyor, sabah oluyor.
Ulan bir creeper eksik ya.
Ya bende tahta yok.
Dur dur. Tamam al, şuraya atıyorum. Attım.
Bu da acık mıydı?
Gerekirse biraz daha vereyim. Zombi saldırısı. Gel lan. Hı. Hı. Hadi lan, kim daha güçlü? Hı? Kafanı kırarım öyle. Tamam ben de içeri girelim. Ben bir tane kapı yapacağım buraya. İşte ise içeri giremezler.
Burada da bir sürü kömür var.
Tamam.
Hepsi benim. Çünkü sen gelmiyorsun. Ha ha ha.
Ee,
Ve mesai de ben kullanacağım. Belki bir tane sana vereyim.
neyse ben de geldim. Ama merdivende bile kömür var.
Evet. Onu da, o da senin olsun bari.
O altından da kömür, bir sürü kömür çıktı. Tamam ben ben biraz kömür aldım. Ben şuraya buraya tekrar merdiven yaptım ben. Arkadaşlar dediğim gibi bu video Ulan. Bu seride ne yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bu bölümden de bu kadar oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu dönemlerde evde kalın.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.